Ey beni yaratan yaratıcım. Ey beni terbiye eden Rabbim. Ey rızkımı veren razıkım. Ve ey beni bu şekil ve surette var eden musabbirim. Ey ibadetlerimi yalnız kendisine takdim ettiğim ilahım. Güzel isimlerinin hürmetine, ismi azamın hürmetine, Furkan-ı Hakim'in hürmetine. Habibi Ekrem'in hürmetine, Kelamı Kadim'in hürmetine, arş Azam'ın hürmetine, milyonlar Kul Ehad hürmetine senden talep ediyorum. Bana merhamet et. Ey Allah, ey Rahman, ey Hannan, ey Mennan, ey Deyyan. Beni bağışla. Ey Gaffar, ey Settar, ey Tevvab. Ey Vehhab, beni affet, ey Vedud, ey Rauf, ey Afuv, ey Gafuv, bana lütufta bulun. Ey Latif, ey Habir, ey Semi'a, ey Basir, günahlarımı sil. Ey Halim, ey Alim, ey Kerim, ey Rahim, bizi yolun doğrusuna ilet. Ey Rab, ey Samet, ey Hadi, fazlınla bana cömertçe ihsanlarda bulun. Ey Bedir, ey Baki, ey Adl, ey Hu, kalbimi ve kabrimi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Ey Nur, ey Hak, ey Hay, ey Kayyum, ey Malikel Mülk, Ey Cəlan və ikram sahibi, ey evvel, ey axir, ey zahir, ey batın, ey xavi, ey khatir, ey mevla